Milyon kilowatt saate ulaştı.
Ee? <laughs> Ya.
Diyarbakır'ın sahip olduğu su kaynaklarını
Hangisini yapacağım? Bu mu bunun küçüğü? Bunun küçüğü bu mu?
ve ülkemize
Ee?
tarım ve enerji faaliyetleri
Asya'cığım o doğruydu.
O deminki doğruydu Asya.
Evet, niye bozdun onu?
O ayrı demek. Asya o bunun galiba. Bu mu onun?
Evet.
Bu onun Asya. Hani bunu yap bakayım nasıl yaptın?
Pandayı yap, pandayı. Nerede panda?
Nerede panda? Hadi pandayı yap bakalım. Biliyor. Sen pandayı biliyor musun ya?
Baba, anne, baba, dede.
Dede.
He.
Karıştı. <laughs>
Karıştı ortalık olsun he. Dur dur. Panda yapalım.
Sıcak dönemini yaşadı. Ülkemiz
Oldu.
Oldu.
<laughs> Oldu oldu.
<laughs>
Bozuldu. Dur bir daha yapalım. Bir daha yapalım oraya koyalım. Bu yapa yaptıklarımızı koyalım. Bunu da tamam.
Hadi şimdi sen şey kaplumbağayı yap. Nerede kaplumbağa?
Hadi bak. Hangisi kaplumbağa yap bakayım göreyim.
Hani kaplumbağa? Nerede kaplumbağa?
Bu da oldu. Hadi gel.
beş milyar liralık bir yatırım.